33 yaşındaki iki çocuk annesi kadın 2 yıl önce boşandığı eşi tarafından çocukların gözü önünde 7 yerinden bıçaklanmıştı. Günlerce komada kalmış. Evlatlarının sevgisi sayesinde hayata neyse ki tutunabilmişti. O cani baba bu kez eski eşim çocuklarımı göstermiyor diye şikayetçi oldu. Genç kadın 3 günlük hapis cezasına çarptırıldı. Anne ile kızlarının vedası yürek burkucu.
Kendinize çok iyi bakın. Bunları da atlatacağız. Biz çok şey atlattık birlikte.
Hem evde hem adliye önünde dakikalarca sarıldılar birbirlerine. Ağladılar. Kolay değildi. Annelerini cezaevine uğurladılar.
Bedeninizi üzmeyin, tamam mı?
33 yaşındaki genç kadın önce eşi tarafından çocuklarının gözü önünde bıçaklandı, şimdi de onun yüzünden cezaevine girdi. Korkunç olay geçen yıl yaşandı. Çocuklarıyla görüşen baba onları annelerine teslim edecekken çocuklarıma iyi bakmıyorsun diyerek eski eşini tam 7 yerinden bıçakladı.
Hem bıçaklanıyorum çocuklarımın gözü önünde, hem zulüm görüyorum, hem hapse giriyorum.
Talihsiz kadın 10 gün boyunca yoğun bakımda verdiği mücadeleyi kazandı. Hayata iki kızıyla birlikte tutundu. Canavar baba Sinan Özçelik ise kasten öldürmeye teşebbüs, hakaret, tehdit suçlarından yargılanırken olaydan 9 ay sonra tahliye edildi.
Yıllarca fazlasıyla travmalar yaşadık. Gözleri önünde bıçaklandım.
Genç kadının çocuklarıyla birlikte ailesinin yanına Gebze'ye gitmesiyle başladı süreç. Sinan Özçelik, çocuklarımı bana göstermiyor diyerek şikayette bulundu.
Ama ben göstermeme gibi bir durumum yok.
Genç kadının itirazı reddedildi. Eski eşine çocuklarını göstermediği gerekçesiyle 3 gün hapis cezası verildi.
Böyle bir caniye çocuk göstermediğim için, çocuklarımı koruduğum için ceza alıyorum.
Genç kadın kızlarıyla adliye önünde vedalaşarak polise teslim oldu. Aklında ise onlarca soru vardı.
O 3 gün boyunca çocuklarımı düşüneceğim. Acaba ne oldular? Okullarından da geri kalacaklar. Korkacaklar mı?
Cani baba ise itirazlar üzerine yeniden tutuklandı.